Özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Çünkü şu anda eski Başbakan Yardımcısı ve Zafer Partili Şükrü Sina Gürel canlı yayında telefon attığımızda kısaca neler yaşandığına dair bilgi alacağız. Şükrü Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar. Beni duyabiliyor musunuz?
Hoş bulduk, duyabiliyorum. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Şükrü Bey, 2 saattir, yaklaşık 2 saattir biz de takip ediyoruz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Ankara'da gözaltına alınıp İstanbul'a doğru yola çıkarıldığını duyduk, gördük ve herhangi bir tebliğ yapılmadan bunun yaşandığını duyduk.
Doğru. Evet. Evet.
Sizlerden de dinleyebilir miyiz? Ne oldu efendim? Şu anda son durum nedir? Siz de acil koduyla toplandınız galiba.
Evet.
Neler konuşuldu? Ne kararlar alındı? Ve Ümit Özdağ'dan haber alabildiniz mi?
Evet. Şöyle, biz tabii haber alabiliyoruz ama koruma arkadaşlarımızdan bazıları arkadan gidiyorlar. Ümit Hoca'nın maalesef telefonuna el koymuşlar. <laughs> Yani bakın, aynı anda hem yemek yediği lokantayı polis çeviriyor ve evinin olduğu sokağa da polis çeviriyor. Büyük bir polisiye tedbir var. <laughs> Nedir?
Evinin olduğu sokağa da dediniz.
Evet, evet. Yani akıl dışı ve aslında büyük bir korkuyu gösteren emareler bunlar.
Evet, bu bilgi ilk kez paylaşıldı. Neyden korkuyorlar efendim sizce?
Neden korkuyorlar? Uyanıştan korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Artık ellerinde milleti kandıramayacakları, kandırabilecekleri herhangi bir olanak kalmadığı için korkuyorlar. Çünkü artık Suriye'yi fethettik dediler. Suriye'de hiçbir etkilerinin olmadığı ortaya çıktı. Açılım saçılım dediler, süreç dediler. O süreçte ne olacağı belli değil. Neden <laughs> terör örgütü silah bırakacakmış? Neden Abdullah Öcalan bunu ilan edecekmiş? O belli değil, onu anlatamadılar. O da ellerinden kaydı gitti. Suriye'nin kuzeyinde olanlar malum. Amerika Birleşik Devletleri oradan çekilmiyor. Oradaki terör örgütünün varlığı oradaki 70-80 bin kişilik ordusuyla devam ediyor. Bunları bitirebilecek durumda değiller.
Evet.
Ekonomi dibe vurmuş vaziyette, yoksulluk herkesi sarmış vaziyette Türkiye'de. Orta sınıf çökmüş vaziyette.
Bu durumda tabii ki korkuyorlar. Çünkü iktidarlarının sonu geliyor.
Şükrü Bey, bu arada şunu da sormak isterim. Bir kez daha duymayan izleyicilerimiz adına.
Tabii.
Bu arada Sezin Öney Tacire Bektaş ve İpek Özkal Sayan da yayınımızda Kadın Sözü'nde sizleri de dinliyoruz.
Evet.
Şimdi acil koduyla toplandınız değil mi Şükrü Bey?
Tabii.
Acil koduyla toplandınız.
Tabii.
Ümit Özdağ da şimdi İstanbul'a vardı tahminimizce Çağlayan Adliyesi'nde.
Evet.
Orada da Zafer Partililerin toplandığını fakat Vatan Emniyet'e doğru geçtikleri bilgisini aldık. Şimdi hukukçular da sizin kadronuzda çok fazla sayıda efendim.
Doğru.
Yani ne bekleniyor? Çünkü Ümit Özdağ'ın biz bildiğimiz kadarıyla dokunulmazlığı yok.
Evet.
Değil mi?
Yok tabii.
Ne bekleniyor?
Yok tabii. Yani aslında bakın Sayın Özdağ'ın söyledikleri, Genel Başkanınızın söyledikleri tamamen bir durum tespiti. Yani <laughs> Cumhuriyet'in ilk dönemine, Atatürk dönemine faşist bir dönem olarak aslında hakaret eden Cumhurbaşkanı, ama bunu Cumhurbaşkanı kimliğiyle değil, siyasi kimliğiyle yapıyor. O siyasi kimliğe verilen bir cevap var. Ve Cumhuriyet'in ilk döneminin Türk halkının bugünkü düzeyinin temellerini attığını söylüyor Sayın Genel Başkan. Yani bir durum tespiti yapıyor. Burada bir hakaret falan yok. Üstelik Cumhurbaşkanı'nın iki şapkası var. Yani Cumhurbaşkanı olarak başka türlü konuşabilir ama siyasi bir lider olarak, bir partinin genel başkanı olarak ağzına geleni söyleme hakkına da sahip değil. O zaman cevabını alır. Anlatabildim mi? Dolayısıyla burada gerçekten <clears throat> garip bir durum var ve galiba işin sonuna geldikleri için ve korktukları için bu akıl dışı davranışlara girişebiliyorlar. Yoksa hiçbir hukuki temeli yok Sayın Özdağ'ın suçlamaları.
Siz de acil koduyla son olarak toplandığınız bir kez daha ifade etmek isterim.
Evet.
Vatan Emniyeti önünden de yine görüntüler düşmeye başladı. Oldukça kalabalıkta toplanmaya başlamış ama bu herhalde Vatan Emniyeti sabahlatılabileceği tahmin ediliyor Ümit Özdağ'ın.
Evet. Doğru.
Çünkü Çağlayan bu saatte herhalde kapalı, tamam nöbetçiler var biliyoruz ama tıpkı işte diğer bazı isimlere de uygulanan yöntem uygulanacak gibi.
Doğru. Doğru. Evet.
Son olarak acil toplantıda nasıl bir aksiyon aldınız? Neler konuşuldu kısaca?
Valla biz bir divan kurulumuz olarak bir açıklama kaleme aldık. Onu basın toplantısında genel sekreterimiz açıkladı biraz önce.
Bu açıklamada işin bütün yönlerini ele almaya çalıştık.
Evet.
Şimdi toplantımız da devam ediyor daha.
Evet.
Bundan sonra da ne yapabileceğimizi, hem genel başkanımıza nasıl destek olabileceğimizi, hem de partilerimizi de itidale çağırarak ama dimdik ayakta tutarak bu kötü süreci nasıl atlatacağımızı görüşeceğiz.
Hı hı. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Şükrü Sina Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Gizem Hanım.
Katkılarınız için kolaylıklar ve sabır diliyoruz sizlere de.
Sağ olun. Sağ olun.